Vatandaş Konuşuyorum bu haftaki bölümde vatandaşlarımıza Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın tarikatlarla ilgili yapmış olduğu açıklamayı sorduk. Cevapları gelin hep birlikte seyredelim.
Abla ben tarik, tarikatlar hakkında yalnızca bir, bir partinin tarikatını destek desteklemiyorum. Yani o kapat kapatılmalı bence.
Bütün tarikatlar kapatılmalı mı sence?
Kapatılmalı.
Neden?
Yani abla şimdi şu zamanda dini kullanıp yani nasıl diyeyim şu an eko, ekonomi zaten şu an ortada. Yani kap, kapatılmalı bence yani.
Ama neden yani? Dini kullanıyor diyorsun. Bunu biraz açarsan bunu.
Evet. Açayım abla şöyle. Ee, ne diyeceğim abla abla. Abla budur yani diyeceğim.
Yani şöyle mi diyorsun? Dini sömürüyorlar, insanları kullanıyorlar demek mi istiyorsun?
Yani bu yani nasıl diyeyim tarikat diyorlar, tarikat diyorlar. E gel gelelim yani ortada bir şey yok. Yani bence kapa kapatılsın gitsin abla yani hiç gereği yok.
Ümit Özdağ bir açıklama yaptı tarikatlarla alakalı.
Evet.
Bütün tarikatlar zararlı değil, hepsinin kapatılmasına gerek yok diyor. Sen bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsun? Tarikatlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Valla tarikatlar da hepsi aynıdır abla yani. Bunu Süleyman Demirel zamanı Tansu Çiller'e soracaksın. Bizim bir tane Vanlı böyle açıklama bir şey. Abla şimdi Ümit Özdağ hani o açıklama yapmış ya. Hani sonuçta tarikat hepsi de aynıdır yani. Hani iyisi de iyidir, kötüsü de kötüdür, anladın mı? Yani hepsi de kötüdür, hepsi aynıdır yani değişen bir şey yok.
Neden böyle düşünüyorsun?
Nasıl yani tarikatlar nasıl? Yani şimdi biz kötüye nasıl iyi diyeceğiz abla? Kötüdür, kötü müdür, iyi midir? Biz kötüye nasıl iyi diyeceğiz?
Yok, kötü, niye kötü olduğunu düşünüyorsun?
Vallahi kötüdür. Şimdi ta, e, ta, abla Abla ben sana bir şey diyeyim mi?
Yani ne yapıyorlar da o anlamda soruyorum.
Bütün tarikatlar da aynıdır. Şeytandırlar vallahi. Bir tanesinden de bir şey çıkmaz yani. Hepsi de aynıdır yani.
Şimdi şöyle, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bir açıklama yaptı. Tarikatların tümü zararlı değil, vatan millet sevdası tarikatlar da var. Hepsinin kapatılmasına gerek yok.
Niye? Kendi çıkarları mı varmış? Kendileri de tarikattalar, kendileri de aynı yoldan gidiyorlardı.
İşte ben de bu bunu soruyorum.
Kapanmazsa, kapanırlarsa o canlarına, ceplerine dokunuyor. Kapanmasın mı diyor. Kendi de gitsin onunla beraber, tarikatla beraber.
Hepsi kapanmasın, yararlılar da var diyor.
Hepsi de kapansın. Hiçbiri yararlı değil.
Neden?
Allah bize bir kitap vermiş mi? Göndermiş değil mi? Bir de peygamber vermiş. Bir de kafamıza bir beyin vermiş. Vermiş mi? Vermiş. Kitabı okursun, peygamberin hayatını hayatına geçirirsin. Kafanı da çalıştırırsın. Üç kelime. Daha bunun nesi? Neyin tarikatlarını açık tut? Kendi tarikatların hepsi kapanırsa kendi cebi de kapanıyor çünkü. Kendine de bir şey gelmediği için tarikatlar çalışırsa kendi cebine de var. Bıraksınlar, gitsinler. O sandalye sevdalarından bir kendilerini atsınlar dışarı. O tarikatlardan, sandalyelerden uzak dursunlar. Çekilsinler evlerine, otursunlar, kitaplarını okusunlar. Allah bize ne diyor? Peygamber nasıl uygulamış? Bizim beynimiz nasıl çalışıyor? Onlara baksınlar.
Abi, Ümit Özdağ tarikatlarla ilgili bir açıklama yaptı. Bütün tarikatlar zararlı değildir. Vatan sevdası tarikatlar da var. Hepsinin kapatılmasına gerek yok dedi. Bu, bununla ilgili ne düşünüyorsun? Yani tarikatlarla ilgili ne düşünüyorsun? Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsun?
Şunu sormak istiyorum kendisine. Tarikatlar daha önce iki bin on altı yılında bir FETÖ'nün ülkedeki kumpasını, eylemini herkes hatırlıyor. Bugün din ve siyaset birbirinden ayrışmadığı sürece maalesef ki ilerleyen dönemlerde, zamanlarda, tarihte de geçmişte de var ki tarikatlar siyasete, devlete, hep hükümetlere üstünde bir üstünlük, bir nüfus kurmuşlardır. Bu yüzden de tarikatlar sadece dinini yapıyorsa, dinini yaşıyorsa kıblesi insan olarak yoluna devam etmesi lazım. Bu nedenden dolayı birisi iyi, birisi kötü diye ayrıştırmak doğru değil. Herkes yerinde oturursa, herkes yerinde durursa, kime ön ayak veriyorsa hükümet, devlet, e zamanla görüyoruz. Zamanla gördüğümüz için başımıza daha çok belalar, daha çok olumsuzluklar oluşuyor. Ve şu konuda da dikkat çekmek gerekiyor bence, kısa olarak birkaç not düşmek gerekirse. Biliyorsunuz üniversitelerde K Y K, özellikle öğrencilerimiz yurt dışın, yurt, Anadolu'muzun dört bir yanından gelmiş insanlarımız yurt bulamıyor. Daha önce yurt konusunda sıkıntı olduğundan işte Fethullah cemaatinin evlerine kendi kızlarımızı, çocuklarımızı emanet ettik ve sonrası tablo ortada. Eğer yine yurt konusunda sıkıntıları çözemezsek, gençlerimize, kızlarımıza, öğrencilerimize yardımcı olamazsak, yine bu kez de bir başka tarikatın evlerine veya yurtlarına e, kendi elimizde emanet etmiş olacağız ve bu da önümüzdeki ilerleyen dönemlerde yine böyle bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmış olacağız. Ben birisi iyi, birisi kötü, biri iyi polis, biri kötü polis olarak ayırmıyorum. Dini yaşayanlar, diyaneti var, camisi var, ibadeti var. Tarikatlar, herkese saygı duyuyorum ama iyi kötü olarak ayrıştırmanın e, çok anlamlı olduğunu bulmuyorum. O yüzden de Ümit Özdağ'ın özellikle Suriyelileri konusundaki çıkışını takdir ediyorum. Ama tarikat konusundaki görüşüne katılmıyorum.
Şimdi Ümit Özdağ en son bir açıklama yaptı. Tarikatların tümünün zararlı olmadığını ve hepsinin kapatılmaması gerektiğini söyledi. Sen tarikatlar hakkında ne düşünüyorsun?
Valla ben olumlu düşünmüyorum. Hepsine de karşıyım.
Neden abi?
Karşıyım işte ya.
Yok yani neden, ne zararları var sence?
İ- İnançlar Allah'la kul arasındadır. Aracıya gerek yok.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bir açıklama yaptı. Bütün tarikatlar zararlı değildir. Vatana yararlı tarikatlar da var dedi. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Sence tarikatlar, yararlı tarikat var mı? Kapatılmalı mı?
Valla tarikatlar yani hiç yararlı olduğunu düşünmüyorum ben hiçbirinin. Ve yani Zafer Partisi hakkında da çok bir bilgim yok ama yani ülke <laughs> güzel değil onu biliyorum ama bahsettiğiniz konu hakkında hiçbir fikrim yok.
Peki tarikatlar hakkında ne düşünüyorsun genel olarak?
Yani kapatılmalı bence.
Neden?
Ya çünkü faydası olduğunu düşünmüyorum genel anlamda. O yüzden.
Zararı var mı sence?
Zararı ülke yani insanların aklına giriyorlar genel anlamda. O yüzden karşıyım.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bir açıklama yaptı. Bütün tarikatlar zararlı değildir. Hepsinin kapatılmasını doğru bulmuyorum. Milli ve bu ülke için canını verebilecek tarikatlar da var ifadelerini kullandı. Bu açıklama hakkında ne düşünüyorsunuz? Tarikatlar sizce de yararlı tarikat var mı?
Bana göre tarikatların tamamının kapanması lazım.
Neden peki?
Diyanet İşleri Başkanlığı o işi iyi, düzgün yapması lazım. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çok suçu var bunda. Ya bana göre tarikatların hiçbirinin Türkiye'ye bir faydası yok. Üretime yok, sanayiye yok, e, hiçbir şeye. Durum böyle.
Anladım.
Yani bana göre öyle. Zaten e, rahmetli Fevzi Çakmak'ın bir sözü var. Tarikatlar, cemaatler diyor, sömürgeci devletlerin ileri karakollarıdır diyor. Ta yıllar önce.
Tarikatların bir faydası yok ülkemize yani. Ama Diyanet'in değişmesi lazım şu anda. Diyanet görevini yapıyor.
O görevini yapmıyor. Yani İslamiyet, şimdiki İslamiyet değil yani. İslamiyet'te doğru dürüst olmak lazım. Her türlü pislik var yani bizde. Ateist ülkeler bizden daha dürüst.
Ümit Özdağ bir açıklama yaptı. Tüm tarikatlar zararlı değil, milli ve ülke için canını verecek tarikatlar da var diye. Siz tarikatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu açıklama hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ben de aynı şeyi düşünüyorum. Çok zararlı.
Yok, kendisi yararlı tarikatların olduğunu da savunuyor.
Yani at- at-
Yani hepsini kapatmaya gerek yok diyor.
ben zannetmiyorum yararlı tarikat olacağını. Dinle yani Cumhuriyetle dini bağdaştırmak normal değil bence. Hani laiklik diye bir şey var. Öyle bir şey olsaydı Atatürk zaten şey yapmazdı.
Ya bir cumhuriyet yönetiminde bu tip şeyler bilmiyorum. Yani böyle tarikatlar eskiden beri var. Sağı da tarikat kapansın diyor ama destekliyorlar. Alttan alttan destekliyorlar. Yani iyisi var, kötüsü var, bilemiyoruz. Yani şimdi ha ben şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyette kafamızı dik, alnımızı ak yaşamak istiyoruz.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Doğrusu da o değil mi yani? Güzel bir gelecek, güzel bir yarın, insan gibi yaşamak, onurlu yaşamak, Türkiye'yi dünyada sayılı bir ülke haline getirmek amacımız o. Biz onu istiyoruz. Türkiye'nin sorunu tarikat değil.
Türkiye'nin sorunu adil yönetimdir. Adil yönetim olsa tarikatlar dünyanın her yerinde var. Amerika'da da var tarikatlar. Hristiyanlık, Musevilik. Ama onlar da e, şey var. Kendi inançlarına göre şey var. E, Bütün inançlarda var tarikatlar. Tarikat yok edilemez. Yani bir anda yok etmeye kalktığın zaman bu sefer ne oluyor? Değil. Kişilerin belli bir nizam var, belli bir kural var. Herkes düşüncesini, yaşamını öz, özgür ve hürce yaşamalı. Ama kural dışı hareketler yapıyorlarsa yasalar oluşmalı. Değil mi? O yasalara göre hareket etmeli. Bir tarikat kapatmak çözüm değil. Ne kadar kapatırsan o kadar açar ama kendi inancını hür yaşayacak tarikatlar olsun madem oluyorsa kimsenin işine de karışmasın. Herkes kendi işine karışsın. Ee, kişiler hürdür.